Sayın Karagöz.
Geçtiğimiz hafta Taşovalı muhtarlarımızla gerçekleştirdiğimiz bayramlaşma programında AKP'nin köylerimizi ne kadar ihmal ettiği sonucuna bir kez daha vardık. Tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan hemşerilerimiz, köylerde ikamet eden yurttaşlarımız AKP'nin köylerimize en temel hizmetleri bile götürememesinden yana dertli. 2024 yılında köylerde içecek temiz su bulunamıyorsa, köy yollarının bozukluğu nedeniyle araçlar yolda kalıyorsa, tarlasını sulayacak sulama sistemlerine ulaşamadığı için mahsulü yanıyorsa, yıllardır vergisini aksatmadan veren vatandaşlarımız AKP'nin bu bozuk düzeninden nasıl şikayetçi olmasın? Sepetli, Çılgıdır, Özbaraklı, Andıran, Uluköy, Gökpınar, Esençay, Durucasu, Karabük, Şahinler, Kırkarman, Devre köylerimiz bu sorunu yaşayan köylerimizden yalnızca bir bölümü. Köylerde yaşayan yurttaşlarımız ikinci sınıf bir hayata mahkum eden AKP'nin dikkate alması gereken merci, Körfez ülkelerinin para babaları değil, atamızın bu milletin efendisi olarak gördüğü köylülerimiz olmalıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.